Merhabalar, ben MihriMah Burcu ve bugün sizlere 4 temel vize türlerinden bahsedeceğim. Elimden geldiği kadar temel bilgileri vereceğim. Bunlar Schengen vizesi, turistik vize, öğrenci vizesi ve transit vize. Peki vize nedir? Öncelikle vizenin ne olduğundan kısaca bahsedelim. Yurt dışında seyahat etme planı bulunan kişilerin gitmek istediği ülkenin talep ediyor olması durumunda ilgili kurumlardan alınması gereken izin belgesidir. Vize başvurusu, konsolosluklar ya da aracı kurumlar gibi dış temsilciler ya da havalimanı ve sınır kapılarında bulunan gişeler aracılığıyla yapılır. Neredeyse bütün Avrupa ülkelerine kapılarını açan Schengen vizesi nedir? Schengen, Avrupa ülkelerinin çoğunu kapsayan AB pasaportsuz seyahat belgesidir. Dünyadaki en büyük serbest seyahat bölgesidir. Bu vize, Schengen bölgesine üye devletlerden herhangi birine seyahat edenlerin seyahati başına turizm, iş, öğrenci amaçlı 90-180 güne kadar kalmasına izin veren kısa süreli bir vizedir. Avrupa içinde en yaygın vizedir. Vize sahiplerinin herhangi bir seyahat bölgesi dahilinde serbestçe seyahat etmesine ve Schengen üyesi ülkelerine herhangi birinden dönüş yapmasına izin verir. Ve Schengen bölgesi içinde gümrük kontrolleri yoktur. Ancak Schengen üyesi ülkelerden birinde 90 günden fazla süre boyunca okumayı, çalışmayı veya yaşamayı planlıyorsanız Schengen vizesi yerine bu Avrupa ülkesinin ulusal vizesine başvurmanız gerekmektedir. Peki Schengen bölgesi hangi ülkeleri kapsıyor? Tam tamına 26 ülkeyi kapsıyor ve her geçen yıl bunların sayısı gitgide artıyor. Belçika, Avustralya, Çek Cumhuriyeti, Dominika, Estonya, Finlandiya, Fransa, Almanya, Yunanistan, Macaristan, İzlanda, İtalya, Letonya, Litvanya, Lüksemburg, Malta, Hollanda, Norveç, Polonya, Portekiz, Slovakya, Slovenya, İspanya, İsveç ve İsviçre. Schengen ülkelerini ziyaret etme nedenlerinize, ziyaretlerinizin sıklığına bağlı olarak Schengen Konsolosluğu size tek girişli, çift girişli veya çok girişli vize düzenleyebilir. Transit vize. Bu vize bir ülkeye giderken başka bir ülkeye giderken aktarma yapılması gerektiği durumlarda aktarma yapılan ülkenin sınırlarından geçebilmek için istenilen kısa süreli vize türüdür. Aktarma noktası olan ülke tarafından istenilen bu vize geçici vize türüdür ve bunun sayesinde aktarma havalimanında transit bekleme salonunda bekleyebilirsiniz. Ancak havalimanının dışına çıkmak veya bagaj almak mümkün değildir. Peki illa almam mı gerekiyor? Almasam da beni fark ederler mi diye aklınızdan geçirirseniz maalesef böyle bir şey olamıyor. Eğer aktarma noktası için vizeniz yoksa uçuşa alınmazsınız. Transit vizesi olmadığı halde havalimanına giren kişi havacılık kurallarına göre cezaya çarptırılıp sınır dışı edilir. İspanya, İtalya, Fransa gibi Avrupa ülkeleri 12 saate kadar vize istemezken Çin ve Rusya gibi ülkelerde 24 saate kadar istememektedirler. Yani ülkeden ülkeye farklılık göstermektedir. Öğrenci vizesi. Erasmus, dil kursu ya da bunlar gibi akademik eğitimler için yurt dışına çıkmak isteyen öğrencilerin alması gereken vize türüdür. Ben öğrenciyim, hemen verirler o zaman bana diye düşünmeyin. Maalesef öyle olmuyor. Tıpkı diğer vize türleri gibi kanıtlamanız gereken bazı belgeler vardır. Öğrenci belgesi, transkript, diploma, ayrıyeten gidilecek ülkede çalışacaksanız çalışma izni gibi taleplerde bulunuluyor. Bazı ülkeler eğitim süresinin 90 günden az olması halinde öğrenci vizesi için daha az belgeler istemektedirler. Tabii ki her ülkenin kendi prosedürleri farklıdır. Turistik vize. Devletin resmi makamlarınca ülkesine seyahat edecek yabancılara verdiği izindir. Turistik, resmi ziyaret, iş görüşmesi, konferans, seminer, toplantı, festival, fuar, sergi, sportif etkinlik, kültürel ve sanatsal etkinlikler gibi amaçlarla alınan vize türüdür. Tıpkı diğer vize türleri gibi bunu da kanıtlamanız gereken belgeler vardır. Sizlere kısaca vize türlerinden bahsetmeye çalıştım. Sorularınız olursa veya bir şeyler söylemek isterseniz aşağıya bırakabilirsiniz. Diğer videolarıma göz atabilirsiniz.